Merhaba sevgili arkadaşlar. Güzel bir Neşet Ertaş eseri. Gel sevelim sevileni seveni. Dört dörtlük Si bemol la karar notasını gösteriyorum ekranda. Aynı zamanda Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasında da indirebilirsiniz. Performans videomuzda izlemek isterseniz Yılmaz Özdemir YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Evet, si bemol la karar demiştik. Dört dörtlük. La si do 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 si do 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 si do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Burası saz bölümü arkadaşlar. La si do do derken la si do do derken birinci parmağımızı si bemole basıyoruz. Daha sonra do si do do do'ya vuruyorum. Çekiyorum orta tele. Do si do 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 si do do. La si do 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 si do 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 si do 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 si la si. Si la si derken la'mıza vurmuyoruz. Si la si. Re re do si do si la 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 la. La si do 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 si do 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 si do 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 si la si re re do si do si la la la. La si do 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 si do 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 si do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Evet, söz bölümüne geçelim. Es do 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 si la si re re do si do si la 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 la. İki ölçüm. Es do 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 si la si re re do si do si la la. Es do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Es do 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 si la si re re do si do si la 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 la. İki ölçü daha ekleyelim. Es re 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 mi mi re do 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 si la si. Yine burada mi bemol var. Es re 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 mi mi re do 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 si la si. Es re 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 mi mi re do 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 si la si. Şimdi birleştirelim dört ölçüyü söz bölümü. Es do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Es do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Es re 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 mi mi re do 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 si la si es re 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 mi mi re do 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 si la si. Devam edelim. Es re mi re mi re do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Es la si do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Es re mi re mi re do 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 si la si mi bemol. Es re mi re mi re do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Es re mi re mi re do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Devamı es la si do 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 si la si es la si do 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 si la si re re do si do si la. Aynı iş tekrarlar. Şimdi söz bölümünde baştan alalım. Es do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Es do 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 si la si re re do si do si la la la. Re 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 mi mi re do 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 si la si es re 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 mi mi re do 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 si la si es re mi re mi re do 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 si la si re re do si do si la la la. Es la si do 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 si la si re re do si do si la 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 la. Devamı saz bölümü var. La si do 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 si do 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 si do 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 la si re re do si do si la. İki defa çalıyoruz. La si do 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 si do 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 si do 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 la si re re do si do si la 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 la. Evet. Şimdi arkadaşlar Devamına bakalım. <clears throat> Es, mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, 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 mi. İki ölçüm. Es, mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, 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 mi. Es, mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, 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 mi. Devam. Es, la, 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 sol, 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 fa, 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 mi. Es, la, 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 sol, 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 fa, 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 mi. Es, la, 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 sol, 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 fa, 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 mi. Mi, mi, re, re, mi, re, do, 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 si, la, si. Mi, mi, re, re, mi, re, burada mi bemol. Mi, mi, re, re, mi, re, do, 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 si, la, si. Birleştirelim. Es, la, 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 sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, re, mi, re, do, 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 si, la, si. Devamı aynısı. Re, mi, re, mi, re, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Es, la, si, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Evet arkadaşlar, baştan sona kadar dönüşlerine göre çalıyorum. La, si, do, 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 si, do, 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 si, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. La, si, do, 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 si, do, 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 si, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Es, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Es, re, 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 mi, mi, re, do, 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 si, la, si, es, re, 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 mi, mi, re, do, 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 si, la, si, es, re, mi, re, mi, re, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Es, la, si, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la. La, si, do, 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 si, do, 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 si, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. La, si, do, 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 si, do, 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 si, do, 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 si, la, si, re, re, do, Si, do, si, la, la. Es, mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, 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 es, mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, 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 mi. Yani bu bölümü isterseniz iki defa da tekrar edebilirsiniz. Es, la, re, la, la, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, re, mi, re, do, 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 si, la, si, es, re, mi, re, mi, re, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Es, la, si, do, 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 si, la, si, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Evet arkadaşlar, buradan tekrar başa dönüyorsunuz. Şimdi bir de sözlerini de okumaya çalışalım. Ondan sonra bitirelim. Gel sevelim sevileni seveni. Sevgisiz suratlar gülmüyor canım. Nice gördüm dizlerini döveni. Nice gördüm dizlerini döveni. Giden ömür geri gelmiyor canım. Giden ömür geri gelmiyor canım. Özü gülmeyenin yüzü güler mi? Sevgisiz muhabbet hakka değer mi? Özü gülmeyenin yüzü güler mi? Sevgisiz muhabbet hakka değer mi? Seven insan kaşlarını eğer mi? Zorunan güzellik olmuyor canım. Zorunan güzellik olmuyor canım. Evet, buradan sonra tekrar başa dönüyorsunuz. Saz bölümünü çalıyorsunuz. Ondan sonra ikinci sözleri, üçüncü sözleri çalıyorsunuz, okuyorsunuz arkadaşlar. Seveceğiniz bir türkü olacaktır. Dinlediğiniz zaman gerçekten çok güzel bir türkü. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.